Sevgili dostlar, merhaba. Şimdi benim bir huyum vardır. Bazı arkadaşlarım dalga geçiyor bununla ama çok sık istatistik okurum. Böyle çok hoşuma gider istatistik okumalar. Bugün de bugünün videosunu böyle çekelim derken TÜİK'e girdim. İşte ne bileyim böyle bakanlıkların falan da kendileriyle ilgili açıkladıkları istatistikler var. Onlara girdim. Bakınırken ilginç bir şeyler fark ettim. Onları sizlerle paylaşacağım. Yani şimdi istatistik okumanın şöyle bir güzelliği var. Mesela adli istatistiklere bakıyorsun. Hakim sayısında çok fazla kadın ağırlığı varken alt kırılımlar da var işte. Yani birinci derece mahkemelerde ne kadar kadın hakim var, şu mahkemelerde ne kadar var diye. Ya büyük oranda eşit ya da çoğu yerde kadın sayısı fazla. Ama savcı sayılarına bakıyorsun, kadın sayısı çok az. Muhtemelen sebebi şu, savcılar böyle keşfe, olay yeri incelemeye falan filan gidiyorlar ya, biraz daha tehlikeli bir alan gibi. Orada ya kadınlar ilgi göstermemiş ya da bu bir politika. Yani daha çok erkekleri orada istihdam etmişler gibi manzaralar ortaya çıkıyor. Bu tarz korelasyonları görürken mesela daha önce ifade etmiştim. Türkiye'de son üç dört yıldır düzenli olarak artan suç dolandırıcılık suçu. İkinci, üçüncü sıralarda da hep uyuşturucu var maalesef. Bunu yaralama izliyor. Şimdi görüyorsunuz Türkiye uyuşturucu operasyonlarıyla çalkalanıyor. Bu arada ümit ederim ki dolandırıcılık için de aynısı olur. Çünkü şöyle bir manzara var. Daha önce anlatmıştım size. Ya dolandırılıyorsun ya birileri seni dolandırmaya çalışıyor. Savcıya gidiyorsun, dikkate bile almıyor. Yani şeye dönüşmüyor. Bu bir soruşturma ve kovuşturma sürecine dönüşmüyor. Şey belliydi yani, uyuşturucuyla ilgili böyle bir operasyonun geleceği belliydi. Şimdi dolandırıcılıkla ilgili de bekliyoruz. Özellikle bilgileri çalmak yahut satın almak suretiyle yapılan dolandırıcılıklar arşa çıktı. Sürekli her kurum şey mesaj atmak zorunda kalıyor işte. Kendisini polis diye, bilmem ne bileyim doktor diye, savcı diye, hakim diye tanıtanlara itibar etmeyiniz diye mesaj atıyor. Ama böyle mesaj atmasındansa bunu yapamaz hale getirmek bence daha doğru. Tam bu yapamaz hale getirmek mantığımla ilgili bir konu anlatacağım size. Hane halkı tüketim istatistiklerine baktım. Yani hane halkının bir bütçesi var arkadaşlar. Bu bütçe oransal olarak nereye ne kadar harcanıyor? Bu hem Türkiye'de hem dünyada sık sık irdelenen, hesaplanan, takip edilen önemli bir istatistiktir. Beklendiği üzere barınmak için en büyük payı ayırıyoruz ve Avrupa Birliği ile kıyasladığımız zaman çok farklı değil bu. Yani bütün dünyada aşağı yukarı barınma giderleri giderlerin önemli bir kısmını kapsıyor. Ama aşırı birbirinden farklılaşan iki madde gördüm. Birincisi ulaştırma. Türkiye'de insanlar ulaşabilmek için, yani bir yerden bir yere gidebilmek için yaptıkları harcamaları, toplam hane halkının tüketim için yaptığı harcamaların arkadaşlar yüzde yirmi bir nokta beşini teşkil ediyor. Avrupa'da ise bu oran on iki buçuk civarında. Yani neredeyse Avrupa ortalamasının iki katı bir parayı kendi bütçemizden, kişisel hayatlarımızdaki bütçeden neye ayırıyoruz? Ulaşıma ayırıyoruz. Diğer taraftan Eğlence ve kültürel gelişim için harcadığımız para toplam bütçemizin, hane halkı bütçemizin yüzde iki nokta üçüne tekabül ediyor. Avrupa ortalaması ise yedi buçuk. Burada arkadaşlar yani neredeyse dört kat, üç kattan fazla bir fark var. Şimdi şunu düşündüm. Ben bir zamanlar İstanbul'da yaşadım. Bu arada arkadaşlar ben İstanbul'dan trafikten kaçarak Ankara'ya geldim. Problemim trafikti. Bu arada on sene oldu. on sene önce düşün. Şimdi çok daha kötü. Ankara o zamanlar güzeldi. Tabii bir ağabeyim bir laf etmişti. Ankara'nın en kötü tarafı nedir biliyor musun demişti. Nedir abi? Arabaya binersin kışın dedi. Gideceğin yere gidene kadar araba ısınmadan ulaşmış olursun. Araba ısınmaz hızlıca ulaştığın için. Ankara'da tabii işte şimdi bir trafik problemi var. Bu ayyuka çıktı ama her yerde var. Üstelik şehirler arası yollarda da var. Bak ulaşımımız çok pahalı. Türkiye şöyle bir düşün. Şehir içlerini çok kötü dizayn ediyoruz. Bak tarihi şehirlerde arkadaşlar mesela Avrupa'da da öyledir, Türkiye'de de öyledir. Tarihi şehirlerde şehrin tarihi gelişim süreci o eski şehrin trafikli olmasına sebebiyet verir. Çünkü işte yollar dardır, bir sürü tarihi eser vardır, eski binalar vardır, var oğlu vardır. Ama yeni yerleşimlerde bu sorun çözülür. Yani şehir büyüdükçe bu sorun çözülür fakat bunu rant temelli yaparsan o sorunu çözmekte yetersiz kalırsın. Nasıl? Şimdi Mansur Bey çok eleştiriliyor. Yani o benim meselem değil, ona çok girmeyeceğim ama işin şu tarafı var, ona dikkat çekeyim. Normalde villa semti olması gereken birçok semt var Ankara'da ve bunların hepsinde böyle şurada villalar var, burada bir tane böyle elli katlı gökdelen var. Yani bu belli ki Gökçek zamanında böyle saçma sapan bir rant politikası uygulanmış ve bir villa nüfus yoğunluğuna göre, yani düşük nüfus yoğunluklu bir yerleşim alanına göre hesaplanan yollar artık yetersiz kalıyor. Öyle ki bakın mesela park yeri problemi vardır. Türkiye'nin her yerinde vardır arkadaşlar. Yani park yerini artık yıl iki bin yirmi altı oldu. Hala gündeme almayız. Kağıt üzerinde kesin vardır. Kesin bunu düzenleyen bir şey vardır. Ama aynı deprem yönetmeliğimiz gibi. Ben o acıyla hatırladığımız Maraş depremi olduğu zaman deprem yönetmeliğine bakmıştım. Yani yönetmelik çok iyiydi. O yönetmeliğe göre yapılan bir binanın gerçekten çökmemesi icap ediyor ama yönetmeliği uygulayan yok. O yüzden belki şehir planlamacısı arkadaşlar bilir kesin hem şehir planlarında hem binalara dair yönetmeliklerde bir park yeri ayrılması gerektiği yazıyordur ama uygulayan yok. Uygulayan olmadığı için de sokaklarda her tarafa araba park ediyoruz ve oralarda trafikte zaman kaybediyoruz. Bunun ötesinde toplu taşıma sistemlerimiz ve şehirler arası ulaşım anlayışımız da sorunlu. Bakın biz bir petrol ülkesi değiliz. Üstelik yani otomotiv sanayimiz var ama arzu ettiğimiz büyüklükte değil, çok fazla ithal girdisi de var. Yani Türkiye'de üretilen arabada da ithal girdi var. Şimdi nakliyemizi kamyonlarla yapıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de ana nakliye aracı kamyon, tır. Şimdi bir, o kamyonu alırken zaten milli servet gitti yurt dışına. Burada üretilse bile orada ithal girdi var. İki, ve bunun bakım parçaları, lastiği, şusu busu var. Yine bu milli servetten bir kayıp. Benzin yaktı ya da işte mazot yaktı bu.
Bunu biz satın alıyoruz, dışarıdan alıyoruz. Bu bir kayıp. Üstelik çok fazla kazaya sebebiyet veriyor. Yolları çok ciddi hem tıkıyorlar hem tehlikeli bir hale getiriyorlar. Bu bir kayıp. Orada hem can kaybı da oluyor mal kaybının ötesinde. Yine tek bir tırın götürebileceği kapasite belli. Burada verimlilik kaybı da var. Bak her şey kayıp. Halbuki Türkiye gerçekten onuncu yıl marşında ifade edildiği gibi demir ağlarla örülse, bu demir ağlar çok daha efektif bir şekilde kullanılsa, demir yolu hayatımızın merkezinde yer alsa böyle olmayacak. Şehir içlerinde de böyle, yani şehirlerimizi planlarken, yeni alanları ranta açarken, imara açarken diyelim, rantla imara aynı şeyle kullanıyoruz, aynı değil. Ama hem ranta hem imara açıyoruz. Hangi arkadaşımıza nereden iç bilgi verip de imara çıkmadan önce tarla vasfında alsın, sonra imar çıksın da zengin olsun hesabını yapmadan toplu taşıma hesabını yapsak, bak hiç asgari ücrete bilmem neye zam yapmadan, hiç bilmem efendim toplu marketlerle kavga etmeden, devlet marketleri açmaya çalışmadan, fiyat politikalarıyla kavga etmeden, yalnızca yalnızca Avrupa Birliği standartlarına düşürsek hane halkının o ulaştırmaya harcadığı parayı insanların başka işlere harcayabilecekleri bir gelirleri olacak. Yani dizayn en başında kötü olduğu için bunu yaşıyoruz. Ulaştırma Türkiye'de çok pahalı. Çünkü petrol ülkesi değiliz. Petrol ülkesi olmadığımız gibi aynı zamanda verimlilik kaybı da yaşıyoruz. Hem trafik çilesi çekiyoruz, hem zaman kaybı yaşıyoruz, hem çok para veriyoruz buna, para harcıyoruz. Yani herkes burada kaybediyor. Yani kazan kazan vardır ya, kaybet kaybet gibi bir ilişki kuruyoruz. Attila İlhan'ın şiiri geliyor aklıma. Şimdi sen mutsuz, ben daha mutsuz, müşerref, müşerref saklambaç oynuyoruz diyor. Yani hepimiz mutsuzuz. Biz niye yapıyoruz ki bunu? Şimdi bunu niye anlatıyorum? Ya siyaset evet yapıyoruz, böyle vaatler veriyoruz, laflar ediyoruz falan ama ben siyaseti bu taraftan yapmak istiyorum. Abi elimizde data var. Bir veri var ve bu veriye göre Türkler çok fazla parasını ulaştırmaya harcıyorlar, çok az parayı eğlenceye harcayabiliyorlar. Bu Türklerin eğlenceye meraklı olmadığı anlamına mı geliyor? Türk insanı birilerinin iddia ettiği gibi işte eğlenmeyi bilmez, bunu lüzumsuz görüyor. Hayır, Türkleri tanıyan yabancıların hepsi tarih boyunca şeydir, bunlar çok neşeli insanlar demiş. Eğlence ayıracak parası yok adamın. Ve ekonomi şey değil böyle para basalım millete para dağıtalım da çözülmüyor arkadaşlar. Bunlar üzerinden çözülüyor. Şimdi gerek belediyelerin gerek merkezi hükümetin ülkeyi en başta sonra şehirleri planlamasında derdimiz vatandaşı en ucuza en hızlı şekilde bir yerden bir yere götürmek olsa, burada verimlilik kaybı da yaşamasak, ortalama bütçenizin, tüketim bütçenizin yüzde onu kadar bir para cebinize kalsa bunu siz eğlenceye harcamaz mısınız? Ömrünüz trafikte geçmese, ömrünüz saçma sapan dizayn edilmiş otobüs hatlarında geçmese, ömrünüz tıklım tıklım bir metrobüste geçmese. Ya şöyle bir sahne yaşıyordum ya. Sabah altı buçukta kalkıp arkadaşlar yedi on ikide mi ne bir metrobüs geliyordu yani tam o civarda geliyordu. Yaşadığım o zamanki semte. Ona yetişmeye çalışıyordum ve ona da bir balık istifi biniyordum. Üstelik o metrobüs de çok kötüdür. Yani şu anlamda verimsizdir, petrol yakar. Yine bu yüzden milli servet üzerinde bir şey de vardır, kötü etkisi de vardır. Hem de verimsizdir. Keşke raylı bir sistem olabilseydi ama İstanbul dizayn edilirken ona uygun dizayn edilmemiş anladığım kadarıyla. Ya da yapılabilirdi, başka engeller söz konusu olmuştur orada. Çile çekiyordum. Ya bu çile, Türkiye bunu mu layık göreceğiz? Bunun ötesinde çok pahalı dediğim gibi. Çok pahalı olduğu için de bütçemden buna şey gidiyor işte işverenler, özellikle İstanbul'da, Ankara'da çok görmedim. Tamga Türk'ün var öyle bir politikası ama Ankara'da çok görmedim. İstanbul'da ayrıca yol parası verirler. Yani çalışan bütçesine o yol parası da dahildir. Bu ortadan kalksa ya çalışanın belki o yaratılan bütçede maaşına daha iyi bir şey yapacak. Zam yapacak. Baz maaşına, temel maaşına. O adam onu daha güzel bir yerde kullanabilecek. Yani siyasete buradan bakalım istiyorum. Siyaset bir şeyleri düzelteceğimiz zaman beylik laflarla konuşmayalım. Somut bir manzara görelim istatistiklere bakarak. Ve hiçbir şey yapamıyorsak sadece o istatistiklerle oynayarak, yani oynayarak derken kağıt üzerinde oynamak değil A K P'lerin yapmaya çalıştığı gibi. Orada karşımıza çıkan sorunların kök nedenlerini çözmeye çalışarak bir çözüm bulalım. Şey gibi mesela enerji sektöründe faaliyet gösteren hem mühendis olan hem bu alanda müteşebbis olan bir takım santralleri falan olan bir arkadaşım çok güzel bir laf etmişti bana. Dedi ki Türkiye doğalgaz alıyor. Bu doğalgazı bir takım hatlarla evlere bu arada götürüyor. Evlerde yakarak hem ısınılıyor hem yemek yapılıyor falan. Bunun bir yatırım maliyeti de olduğu için işte boru falan, bir de üstelik koruma maliyeti, hem sürdürme hem koruma maliyeti, tedbir maliyeti falan da olduğu için bir hesap yapmış. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum ama bakış tarzını çok sevmiştim. Bu arada yabancıydı bu. Siz dedi bu doğalgazı doğalgaz çevrim santrallerinde yaksanız, orada elektrik üretseniz, bu ürettiğiniz elektriği hala hazırdaki elektrik altyapısıyla evlere verseniz ve evleri elektrikle ısıtsanız daha karlı olacaksınız demişti. Tekrar ediyorum, bu hesabı ben yapmadım yani. Belki işin uzmanları doğru mudur yanlış mıdır bunun üzerine tartışır ama bakış açım bu. Yani doğalgaz işte fiyatı arttı bilmem ne falan filan. Yani en başta biz bir kere doğalgazı her eve götürmekle doğru mu yaptık diye bir soralım. Mesela bu kadar doğalgaz fakir bir ülke, bütün ısınmasını doğalgaz üzerinden sağlıyorsa bu ayrıca bir tehdittir yani bence bir, ayrıca bir stratejik tehdit de yaratır. Nitekim vaktiyle bunları yaşadık. Yani Rusya'yla da yaşadık, başka ülkelerle de yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz. Hülasası şimdi gündemde olan bu trafik meselesi halihazırda özellikle Ankaralıların nefretini celbederken siyaset yapış tarzımla ilgili size böyle bir örnek vermek istedim. Hem de o istatistik okuma hobim arada bir faydalı oluyor. Onun da bir faydasını görmüş olmak istedim. Yani biraz bazen böyle okuyorum, güzel şeyler de buluyorum kendimce.
Bağlantılar da oluyor. Bir işe yaramıyor. <laughs> Yani konu olmuyor, ne bileyim gündem olmuyor falan. Boşa gitmiş oluyor. Bu sefer boşa gitmedi yani. Biraz şey bir şey yakaladığımı düşünüyorum. Hane halkının yüzde on tasarruf ettiğini düşün. Yani atıyorum şimdi evinde elli bin lira harcıyorsun. Yani ortalama işte İstanbul'da yaşayan bir aile en az elli altmış bin lira para harcar. Asgari ücretle kesinlikle geçinemez. Çünkü zaten otuz otuz beş bin lira kiraya harcayacaktır. Bu arada bu harcadığı bu para da şeydir yani ancak hayatta kalma parasıdır. beş bin lira altı bin lira ekstradan bir şeyin olacak. yüzde on böyle bir şey. Az bir para değil. Onunla daha iyi beslenebilirsin. Belki bir sinemaya gidersin. Belki bir tiyatroya gidersin. Eğlenceye de vakit ayırırsın. Gerçek eğlencelere, hakiki eğlencelere vakit ayırdığında da belki böyle saçma sapan sosyal medya bağımlılığından kurtulursun. Hani hep şikayet ediyoruz, özellikle çocuklarla ilgili düzenleme getirmeye çalışıyoruz falan filan ya. Ailelerin imkanları olsa bu çocukları bir at binmeye götürebilseler, bir pikniğe götürebilseler, gerçek etkinliklere, kültür, sanat ve estetik içeren etkinliklere götürebilseler, o çocuklar da tablet bağımlısı, telefon bağımlısı olmaz değil mi sevgili dostlar? Siyasete buradan bakalım. Şimdi bir de şöyle bir talebim var sizden. Şimdi bu yeni dönemde artık bir parti temsili de resmi olarak olacağı için biraz ihtiyatlı davranacağım. Yani hem partiyi bağlama açısından da lüzumsuz bir şey yapmamak istiyorum. Çünkü sonuçta bu resmi bir kurum, resmi organları var. O resmi organlardan doğru mekanizmalarla belli tutumların geçmesi icap eder. O yüzden bu tarz içerikleri arttıracağım. Yani çok böyle aşırı güncelle ilgili kavga eden bir dil değil de işin arka planına inen içerikleri arttıracağım. Bana gaz verin ya. Çünkü yani çok gündemdeki bir konuyla ilgili asan kesen, söven bir şeyler yaptığımızda tatmin oluyorum izlenme oranlarından ama bu tarz içerikler biraz geri planda kalıyor gibi. Sizden istirhamım bu. Moralimiz bozulmasın yani. Çünkü izlenme bu, bu videonun da izlenmesi alıştığımızın altında olacaktır diye tahmin ediyorum. Çok sorun değil, ben üç kişiye de konuşurum, o ayrı mesele ama bunun peşinde olan kitleyi en azından hep birlikte yakalayalım yani. O komünü beraber kuralım istiyorum sizden. O yüzden bizi destekleyin. Yarın yine görüşeceğiz sevgili dostlar. O zaman da kendinize iyi bakın.